Merhabalar. Konumuz Lathe Nurbs, yani bir spline'ın kendi etrafında döndürülmesiyle bir üç boyutlu obje yapımını anlatmış olacağım. Lathe NURBS'ün ne işe yaradığını görmüş olacağız bu dersimizde. Şimdi öncelikle Lathe NURBS'ümüzü kullanmak için bir spline çizmemiz gerekiyor. Yani objemizin yan yüzünü çizmemiz gerekiyor. Spline'ımızı e, Bezier, Bezier spline olarak alalım ve ekranımızı dörde bölerek front ekranına geçiş yapalım ki objemizin yan yüzünü görmüş olalım sahnemizin. Evet, şimdi bir kadeh çizelim isterseniz veya bir vazo çizelim. Daha basit olarak görmeniz için bir vazonun yan yüzünü düşünün. Biraz zorlanacaksınız fakat e, kavramanız zaman almayacaktır. Evet, yan yüzünü çizmiş bulunmaktayız şu an bir vazomuzun. Vazomuzun yan yüzünü, yan yüzünü çizdikten sonra yine Nurbs menüsünden faremizin sol tuşuna basılı tutarak Lathe Nurbs seçeneğini Object Manager kısmına ekliyoruz. Şimdi spline'ımızı tutup Lathe NURBS'ümüze bıraktıktan sonra görmüş olduğunuz gibi spline'ımızı Lathe Nurbs bizim için e, yani kendi etrafında çevirmiş oldu. Bir vazo oluşturmuş olduk. Tabii e, bunun üzerinde değişiklikleri de yapabiliriz. Yani objemizin üzerine gelip kenar modunu seçerek değişiklikleri yapabiliriz. Gördüğünüz gibi e, tıklamış olduğumuz kenarları değiştirerek vazomuza değişik bir şekilde kazandırabiliriz. Yakınlaştıralım. Bu şekilde objemizin üzerinde değişiklikleri yapabiliriz. Şöyle yapalım. Evet, şu an bir vazomuzu bir nevi oluşturduk. Tabii şu an bir ders videosu hazırladığımız için özensiz olabilir. Siz zaman ayırıp daha iyilerini yapabilirsiniz. Şimdi Lathe NURBS'ümüzün de kendine göre ayarları mevcut. Yani cap ayarları mevcut. Tabii şu an altını kapatmadığımız için biz dilerseniz altını kapatalım. Ondan sonra Evet. Bu kenar kıvırma işlemleri. Bunları kendimiz sonradan anlatmış olacağım. Bunları size anlatacağım. Şimdilik genel anlamda Lathe Nurbs ne işe yarıyor onu görmüş olalım. Gördüğünüz gibi Lathe Nurbs bu işe yarıyor. Yani bir spline'ımızın kendi etrafında çevrilmesi. Tabi sadece vazo değil, bu Lathe Nurbs ile kadeh yapımı, bardak yapımı ve birçok obje yapabiliriz. Kolaylıkla kalkıp e, tek tek modellemek yerine Lathe Nurbs bizim için objemizi tamamlamış oldu. Lathe NURBS'ün işleyiş şekli bu şekilde.